Hello, selam, merhabalar. Ben Doğa. Bugün yepis yeni ürünlerden bahsedeceğiz. Kozmetik piyasasını abarttım. Türkiye'ye gelir mi gelmez mi belli olmuyor. Yani bazı yeni ve benim acayip almak istediğim bir sürü ürün çıktı. Henüz gelmediler. Umarım gelirler. O zaman önce YouTube'sa şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabım var. Bir de TikTok hesabım var. İkisinin adı da aynı. Bakarsanız sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Her zaman olduğu gibi yeni ürünlerden bahsederken böyle yana kayıyorum ki ürünleri buraya koyabileyim. Öncelikle Wet n Wild'ın bir koleksiyonundan bahsedeceğiz. Ben bunun geleceğini hiç düşünmüyorum. Ama gelmesini çok isterim. Scooby-Doo ile birlikte bir koleksiyon çıkartmışlar. Böyle hani Scooby-Doo hastası olduğumdan değil ama çok geniş bir koleksiyon. Bir kere çok geniş bir koleksiyon. Ben de açtım burada resmini. Far paleti var. Far paletinin yanına bir de glitter paleti var. Ki o glitter paleti normal Wet n Wild'ın glitterlarına benzemiyor. Bu hani tekli bir glitter'ı vardı ya, çok da efsane olan. Yani onun yapısı da çok kötü değil aslında ama ben de Honey Bee Mine koleksiyonun far paleti vardı. Onun ortasında glitter vardı. O da çok güzeldi mesela. Glitter paleti de gayet güzel görünüyor. Far paleti de gayet güzel görünüyor. Ojeler var. İşte bir kalem, o kalem şey dudak kalemi mi, göz kalemi, yani far kalemi mi tam olarak anlayamadım ama bence ikisi de var gibi görünüyor. Göz kalemi var, fırçalar var, dudak ürünleri var. Gerçekten çok fazla şey var. Yani bunlar gelmez. Beni en çok heyecanlandıran ise gerçekten çok uzun süredir istediğim bir şey var. O da mor allık. Bu koleksiyon içerisinde biraz açık bir mor ama lila diyebileceğimiz bir allık var. Ve pati şeklinde de aplikatörü var. Yani bunu onu, onu bir şekilde almam gerekiyor gibi hissediyorum. Hani o bana lazım gibi geliyor. Lazım. Neyse. Böyle güzel bir koleksiyon çıkmış. Umarım gelir ya. Çok isterim gelmesini. Gerçekten çok isterim gelmesini. O zaman yüksek fiyatlı ve çok sevdiğim bir markayla devam edelim. Natasha Denona. Natasha Denona son zamanlarda üç yeni far paleti çıkarttı. Ki bundan önceki yeni ürünler dedikodu, yeni ürün dedikoduları videomda <laughs> gene bahsetmiştim iki yeni far paletinden. Mini e, Starlet ve Nude'lu bir şey. I Need a Nude. <laughs> O ikisinden bahsetmiştik. Onun üzerinden de çok fazla bir zaman geçmedi ki öncelikle Xenon paleti çıktı. Xenon paleti çok fazla griden oluşan, benim aslında çok da ilgimi çekmeyen bir far paleti olduğunu söyleyebilirim. Biraz soğuk alt ton, biraz değil bayağı soğuk alt tonu görünüyor. Dolayısıyla yani bana çok uygun olacakmış gibi Ee, değil. Benim çok yani yakışmıyor bana. Bugün de aslında öyle bir e, makyaj yaptım ama nedenini göreceksiniz. Birazdan göreceksiniz. Hani aynı zamanda üçlü Baby Bronze isimli bir palet çıkarttı. Bende mini bronze far paleti yok ya da bronz far paleti de yok. Baby Bronze'un olmasını da istemem. Çünkü ortasındaki o, yani daha doğrusu bütün üç rengin üçü de yani bulunamayacak farlar değiller. Ama eğer bu renkleri çok fazla kullanıyorsanız ve <laughs> sıcak alt tonlu işte günlük makyajları yaptığını yani yapıyorsanız gerçekten çok fazla kullanıyorsunuz demektir. Ve Natasha Denona'nın far formülasyonunu tecrübe etmek istiyorsanız şahane bir başlangıç olabilir bu baby paletler, bu üçlü paletler. Çünkü yani tahmin edebileceğiniz üzere diğerlerine göre çok daha uygun fiyatlılar. Gene yüksek fiyatlı tabii ki üçlü bir far paleti için yüksek ama diğerlerine göre iyi. iki bin dört yüz kırk dokuz T L'ye paleti var ya. <laughs> Daha ne diyeyim? Daha pahalısı da var hatta. Neyse. Bu da çok fazla bir şey değil. Yalnız bir tane mini palet çıkartmış. Bakın dişlerimi sıkarak söylüyorum. Mini Triochrome diye. Ya da Trio... Yok öyle okunuyor. Triochrome diye. Hmm, o da bana lazım. Bana lazım yani. Zorunlu. O, hani ben bunu alamazsam eğer eksikliğini yaşayabilirim gibi bir palet. Çünkü eğer zaten kanalımı takip ediyorsanız Natasha Denona'nın mini far paletleriyle ilgili neler düşündüğümü biliyorsunuzdur. Bunun içinde bir de maviler falan var ve Natasha Denona'nın Chrome far formülasyonunu ben şimdiye kadar hiç tecrübe edemedim. Hiç, yani elimdeki hiçbir far paletini, ha yok bir tanesinde var ama tamam neyse o sayılmaz ya, bir dakika o sayılmaz, o çünkü açık renkliydi, o yüzden say o, bu bana lazım. Bunu gelin geldiğini gören aşağıya yorumla, bu bana lazım çünkü. Gene bir uygun fiyatlı koleksiyona dönelim. Essence'ın yeni bir koleksiyonu çıktı. Pink is the New Black isimli bir koleksiyon. Gerçekten hiç merak uyandırıcı, böyle değişik bir şeyler varmış gibi gözükmüyor. Oradan yüzde doksan dokuz bu Türkiye'ye gelecek diye bir çıkarım yapıyorum. Çünkü nerede böyle yani o kadar olmasa da olur dediğim koleksiyon ürünleri var, onlar geliyor. Bu da gelir diye tahmin ediyorum. Koleksiyonun adı Pink is the New Black. Hani böyle siyah klasiktir ya, işte pembe yeni siyah, yani yeni klasik gibi bir koleksiyon çıkartmışlar ve gördüğüm kadarıyla ürünlerin hepsi siyah. Ama işte yüzünüze sürdüğünüz zaman, dudağınıza sürdüğünüz zaman işte allık var, yanaklarınıza sürüyorsunuz. Aslında siyah ama işte e, cildin pH 'ıyla, sıcaklığıyla pembe oluyor. Dudak ürünleri var falan filan. Bir tane o piramit şeklinde balm var. Wish Upon a Star koleksiyonunda da o piramit şeklinde balmın e, şeyi vardı. Altın renkli olanı vardı. Hala kullanmaya devam ediyorum. Gerçekten çok güzel bir balm. Gelirse ona, ya gelirse ben bu koleksiyonu alır kullanır yorumlarım. O ayrı. O başka bir şey.
Ama onun dışında gerçekten yani sürekli olarak cildin işte renk değiştiren şeyler falan filan. Sanki bunları öyle bir pazarlıyorlar ki bu ürünleri. Herkesin cildine tam olarak uyacak, öyle gözükecek. İşte herkesin cildinde farklı renk olduğu için, cildin pH 'ına göre renk aldığı için bizim kendim için yani benim için işte herkes kendisi öyle düşünüyor diye düşünüyorum. Ne dediğim de belli değil. <laughs> Hani böyle sürdün mü diyorsun ki bu benim cildime uygun olacak gibi bir anlam çık. Bence öyle pazarlanıyor bu ürünler. Yani Clinique'in Black Honey'sinden bahsetmiyorum. Hani o herkese olur ruju var ya. Gerçekten oluyor herkese o. Bunlar öyle değil yani. Sanki her ten rengine, her cilt alt tonuna uygunmuş gibi ki genelde de uygun da hemen hemen aynı gözüküyor. Abi insanların vücut sıcaklığı birbirinden ne kadar farklı olabilir ya? Ne kadar farklı olabilir yani? Saçma sapan bir şey ama gelirse alır deneriz. Bir de şey var içerisinde, tırnak var içerisinde. O tırnaklar da Essence'ın gene Positive Vibes Only diye bir koleksiyonu vardı. Bahsettiğim koleksiyonların hepsini videolarını aşağı koyarım. O koleksiyonda gene tırnak vardı, renk değiştiren tırnaklar vardı ve direkt olarak yapıştırıyorsunuz. Yani yapıştırıcı falan, tırnak yapıştırıcısı kullanmıyorsunuz. İnanılmaz konforlu, acayip rahat. Bir saat, iki saat takacaksın, çıkartacaksın, o ayrı. Ama takması ve çıkartması çok çok güzel. Bu tırnaklar da gelirse bunu da alırım. Bu koleksiyon gelecekse bence gelmek üzeredir. O yüzden eğer bir yerlerde görürseniz lütfen aşağıya yazın. Benim de haberim olsun. Hı? Hı? Bu kadar yani, evet. Geliyoruz Revolution'a. Revolution tabii ki her hafta yeni bir koleksiyon çıkartıyor. Gene bir önceki videoda da yeni koleksiyonlarından bahsetmiştim Revolution'a. Şimdi de It Chapter two. It var ya bizim. <laughs> Bizim. Tövbe. <laughs> Neyse. <laughs> Bir korktum. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu arada korku filminden aşırı korkan bir insanım. Bunun paketlemeleri de bence çok korkunç. Sırf o yüzden istemiyorum yani. Ama şimdi ben bu koleksiyondan aslında bahsetmeyi çok düşünmüyordum. Çünkü diyordum ki hani gerek yok. Ben zaten böyle işte Halloween temasından falan çok hoşlanan bir insan değilim. E işte kostümler, bir şeyler. Benim tarzım bir şey değil yani. Ama far paleti neye benziyor biliyor musunuz? Eğer bu koleksiyon gelecekse o far paletini kesinlikle alacağım. Far paleti Natasha Denona'nın Yaka, Yuka nasıl okunuyorsa yeni bir far paleti çıkmıştı. Bir önceki videoda bahsetmiştik. Bana hatta mesaj atan oldu. Ben bunu aldım şahane diye. Böyle canımı isteten oldu.
Onun yani tam olarak muadili diyemeyeceğim. Ama gördüğüm en yakın muadillerinden bir tanesi. O yüzden bu koleksiyondan bahsetmek istedim. Onun dışında o itin makyajını falan bunlarla yani yapılır. Hani böyle şeyler ilginizi çekiyorsa gayet güzel görünüyor. O ayrı. Ben Revolution'ı çok da severim. Eyeliner'lar var galiba. İki tane eyeliner var. Böyle bir lip tint gibi bir şey var. Lip stain'miş o. Yalnız öbür şişede kan gibi görünen şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar da gelebilir belki. Bilmem yani. Bir de Halloween yok ya. Neyse. Revolution aynı zamanda Willy Wonka isimli bir koleksiyonu çıktı. Bu koleksiyona şöyle bir baktığınız zaman hiç fena gözükmüyor. Özellikle Willy Wonka'yı seviyorsanız böyle işte altın yumurtalar, ağaç çikolata falan filan diyor insan. How I Met Your Mother'da Barney'nin, bilmiyorum izlediniz mi ama bir teorisi vardı böyle. Kadınlara grup olarak baktığında çok güzel görünüyorlar ama tek tek baktığında güzel değiller gibi. Saçma sapan. <laughs> Cheerleader effect dediği. Tam olarak bu koleksiyonda o var. İlk başta açtım, dedim ki ooo ne güzel görünüyor kız dedim. Ondan sonra tek tek bakıyorum, o far paleti falan ne öyle ya, ne kadar sıkıcı ya. Bu mu yani Willy Wonka? Ya Willy Wonka'daki o karakter çok renkli bir karakter ya, kıyafetleriydi, bilmem nesiydi, makyajıydı falan. Bu far paleti bence bu koleksiyona hiç olmamış. Aydınlatıcı da zaten yani gerçekten ilk aydınlatıcı da buydu falan. İlk başta aydınlatıcılar bu renkti. Sonradan başka işte pembeler, maviler bilmem ne çıkmaya başladı. O aydınlatıcı. Onun dışında dudak ürünleri var. Paketlemeleri çok güzel ama gerçekten paketlemeleri çok güzel görünüyor. İşte e, duş şeyi, e, duş jeli değil de köpüklü banyo yapmak için küvete dökülen. Ona ne deniyor? Ondan var. Ondan sonra gene köpüklü banyo böyle küveti dolduruyorsun, içine atıyorsun, puf oluyor, ondan var. Öyle şeyler var ya, biraz sıkıcı bir koleksiyon. Gelmeye de bilir. Gelir bak, sıkıcı beğenmedim ya, gelebilir. Kiko ile devam edelim. Çok uzun süredir Kiko'dan hiçbir şey almıyorum. Neden bilmiyorum. Arada yazıyorsunuz da aslında Kiko ürünlerine hiç bakmıyorsun diye. Hakikaten bakmıyorum. Aslında çok da sevdiğim bir markadır. Aldığım ürünlerin hemen hemen hepsini çok severek kullandığım, bitirdiğim, dibini sıyırdığım, özellikle pudralarını çok sevdiğim bir markadır. Ama çok uzun süredir ürünlerini almıyorum. Aslında neden olduğunu biliyorum. Çünkü ben önceden İzmir'de yaşıyordum. İzmir'de bir tane mağazası vardı. O da sonradan kapandı. Şimdi mağazaya gitmediğim zaman ben her ne kadar internetten çok fazla alışveriş yapsam da aslında sürekli mağaza gezen bir insanım. Mağazasını gezemeyince, yani gönülden ırak olan, gözden de gözden ırak olan, ters söyledim. Gözden ırak olan gönülden de ırak oluyor bence. O yüzden almıyorum. Aslında Ankara'da var.
Ama işte bir kez aramız açıldı. <laughs> Neyse, Crazy nineties'di galiba adı. Evet. doksanları böyle doksanlardan esinlenerek bir koleksiyon çıkartmışlar. Koleksiyonun doksanlardan esinlenmesinin çok ince şeyleri var koleksiyonun ürünlerine. Şöyle bir baktığınız zaman çok harika, böyle o çok almak istiyorum gibi görünmüyorlar. Ama çok ince şeyler var. O da şöyle. <laughs> Şimdi bir kere C D koymuşlar işte paketlemelerin üzerine, işte farlarında bilmem ne, tamam o çok ne. Ama bir tane fırça seti var. Böyle iç içe geçmeli üç tane yüz fırçasından oluşuyor ya da işte üç tane fırçadan böyle içine, o kadar doksanlar ki böyle iç içe geçmeli şeyler. Ama Küba dışarıdaymış. <laughs> Salak köpek. Neyse, burada doksanlar yani. Bilmiyorum. Bana çok doksanları anımsattı. Onun dışında işte böyle bir biraz parlaklık katayım demişler. Hani renkler falan renkli olması hasebiyle biraz doksanlar olmuş olabilir. Yani normal ürünler bunlar. Hani doksanlar neden? Hiç de gene ilgimi çekmedi. Gene Kiko alamadık diyebilirim. Bilmem, almam herhalde. Hı. M A C yeni bir fondöten çıkarttı. Studio Radiance isimli. Şimdi ben cruelty free olmadığı için M A C ürünleri kullanmıyorum ama M A C ürünleri kullanıyoruz. Cruelty free olsa bugün, yarın gider bunu alırım. Şahane görünüyor. Zaten M A C'in genel olarak fondötenleri, genel olarak hatta cilt makyaj ürünleri, yüz makyaj ürünleri çok güzel. Bunun da bir istisna olduğunu hiç düşünmüyorum. Son zamanlarda far, muhtemelen fark ettiğiniz üzere böyle işte glowy, böyle daha böyle e, parıltılı bir cilt görünümü e, çok moda. Dolayısıyla M A C de bu modaya uyarak böyle bir fondöten çıkartmış. Çok doğru bir tercih bence. Genel olarak kullananların da beğendiğini gözlemledim. Çok da gerçekten güzel görünüyor yani. Çünkü ben zaten bu neydi o Studio Fix Me? Bir tane fondöteni vardı. Onun resmini de koyarım. Aynı şişelerine çok benzediği, belli ki onun daha ışıltılı versiyonu gibi görünüyor. Kapatıcılığı çok çok yüksek değil. Gerçekten çok şahane görünüyor. Devam ediyoruz. Maybelline'in yeni ikili farları çıkmış. Bir tarafı mat, öbür tarafı ışıltılı fardan oluşan. Çok fazla böyle değişik renk hikayeleri olduğunu söyleyemeyeceğim. Özel, özellikle ışıltılılar birbirine çok benziyor. Ya daha doğrusu şöyle işte al bir, iki, üç, dört, beş tane görüyorum ben şu anda fotoğrafta, zaten koyduğum fotoğrafta olur. beş tane far paleti var. üç tanesinin ışıltılısı zaten gold, altın rengi. Biri daha açık, biri daha koyu falan filan. Orada kırmızılı olan çok güzel görünüyor yalnız. Kırmızılı olanın matıyla hemen yanındaki o pembeli ışıltılıyı tek palete koysalarmış güzel olabilirmiş. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. Maybelline'in mesela daha önceden City Color mıydı neydi, öyle daha minik far paletleri vardı. Onlar Türkiye'ye gelmemişlerdi. Bunlar da gelmeyebilir.
Bunların gelmesini de ben çok istemem. Çünkü Maybelline uygun fiyatlı markalar arasında birazcık daha yüksek fiyatlı bir marka olarak bence ikili farlar için çok yüksek fiyatlı olacak bunlar. O yüzden de gelmesini istemiyorum. <laughs> Devam edelim. Şimdi bu yeni bir ürün mü bilmiyorum. Çünkü neden? Makeup Academy'nin beşli far paletlerinden konuştuğumu eğer gene kanalda herhangi böyle bir iki video seyrettiyseniz bir denk gelmiş olma ihtimali çok yüksek. Çünkü gerçekten çok seviyorum. Natasha Denona'nın mini far paletleri bir, Makeup Academy'nin mini far paletleri iki benim için. Yani belki dünyanın en iyi formülasyonuna sahip farlar olmayabilirler ama ben gerçekten çok severek kullanıyorum. Uygulaması biraz zor ama şahane farlar. Neyse. Türkiye'de bunların beş tane rengi satılıyor. Ben de kendi sitelerine de baktığımda o mini far paletlerinin beş tane çeşidi vardı. Ben beşini de almıştım. Daha sonra Makeup Academy'nin Instagram sayfasını böyle bir bakıyorum, storylerinde bir tane resim gördüm. Belli ki bir influencer'a, influencer'a bu paketi göndermişler. O da fotoğrafı paylaşmış. Onlar da onu paylaşmışlar. Orada bir tane beşli far paleti var. Üzerinde Amber Sunset yazıyor. O palet satışta değil. Ne iş? <laughs> Sanki. Kime hesap soruyorsa. Ondan bende yok. Turunculu falan. Şimdi onu alamıyorum ya. Öleceğim Amber Sunset'sizlikten. O kadar değişik bir renk hikayesi bile yok. Ama niye yok? Ve kendi sitelerinde de satışta göremedim ben baktığım zaman. Yeni mi bilmiyorum. Bak Andromeda Skies var o köşede. Tamam o tamam. O var zaten. Onda bir şey yok. O Amber Sunset yok. Şeye, Natasha Denona Mini Biba far paletine de biraz muadilimsi gözüküyor. Neyse. Bundan da size bahsetmek istedim. <laughs> Ve son olarak Anastasia Beverly Hills'in efsane paletlerinden olan Modern Renaissance ve Sultry. Bunların ikisinin minisi çıktı. Türkiye'ye gelmedi henüz ama çıktı. Şimdi e, bu Modern Renaissance olan, yani artık pembe falan da ne bileyim, gerçekten ben çok severim. Kullanmayı çok severim. Ama çok fazla oldu artık. Ben bile sıkıldım pembe far paletinden. Vakti zamanında ben bunu almamıştım. Modern Renaissance'ın büyük olanını almamıştım. Ama Sultry'yi aldım. Yanımda da getirdim. Yani bugün en azından bir tane ürünü görmüş olacağız. Şöyle bir şey var. Anastasia Beverly Hills, bu şöyle açıp göstereyim. Bu arada bugün makyajımda da bu far paletini kullandım. Böyle bir iki, dört, altı, yedi, on dört. on dörtlü bir de galiba on altılı oluyor. Neyse yani bu şeyi değiştirdi dizaynını. Daha küçük panları vardı. Artık daha büyük yaptılar. Bir tanesini yeni far e, dizaynı paketlemesi olan bir tane far paletini, Nouveau, Nouveau nasıl okunuyorsa onu ben almıştım. Beraber de denemiştik sizinle beraber. Ben far formülasyonunun da biraz değiştiğini ve daha iyi olduğunu düşünüyorum. Anastasia Beverly Hills benim en sevdiğim ikinci far formülasyonu. Natasha Denona'dan sonra bu. Şöyle bir şey var ki çok fazla tozutan bir formülasyonu var. Dolayısıyla zaten panları görüyorsunuz. Ben de tamam bu far paletini çok kullanıyorum ama aynı zamanda çok fazla tozuttuğu için çok çabuk biten bir formülasyonu var. Yeni far paleti de gene fazla tozutuyordu ama sanki bundan daha iyi gibi geldi bana. İkinci olarak Anastasia Beverly Hills'in far formülasyonu ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. O da bu formülasyonun çabuk e, eskiyen diyeyim, çabuk değişen bir formülasyon olması. Yani yapısı değişen bir formülasyonu var. Şimdi peki ben bunları niye söyledim? Şimdi bu mini paletlere çıktı ya. Şimdi şöyle bir şey var. Yapısı çabuk değiştiği için aslında ürünü çabuk bitirmek, elinizdeki ürünü çabuk bitirmek iyi bir şey. Ama çok tozuttuğu için zaten çok çabuk bitiyor. Dolayısıyla minilerinin de bu mini far paletlerindeki farların tanesinin kaç gram olduğunu bulamadım. Çünkü yazmıyor sitesinde ya da ben bulamadım. Neyse bulamadım yani. Ama renklerini bulabildim. Buradaki Sultry paletindeki renklerin tamamen aynısı. Formülasyonuyla ilgili bir değişiklik yaptılar mı? Onu bilemeyeceğim. Diyorum ki bir iki tane en azından ben burada bakıyorum Noir Dystopian. Mesela bunu efendime söyleyeyim Slate. Bugün gözlerimde olan Pearl, Cyborg. Bir iki tanesini şöyle bu mini paletlerde de olan renklerden bu. Mesela bu kahverengi var. Siyah. Gördüğüm e, şey gri. Gördüğünüz gibi şahane swatchlanmıyorlar ama gayet güzel görünüyorlar. Bu da Cyborg rengi mesela. Benim gerçekten çok severek kullandığım bir far paleti. Eğer soğuk alt tonlu bir palet arıyorsanız, Anastasia Beverly Hills'in far formülasyonunu tecrübe etmek istiyorsanız bence bunlar Türkiye'ye gelecek. Çünkü öyle düşündüm. <laughs> Değil mi? Bunlar satılır gibi geldi bana. O yüzden herhalde getirirler diye düşünüyorum. Kesinlikle bakın. Yani Anastasia Beverly Hills'den ben bir far paleti almak istiyordum uzun süredir diyorsanız bunlar şu anki işte bu paletlerden daha uygun fiyatlı olacağı için. Çünkü iki bin lira falan galiba daha büyük far paletleri şu an. Ya bunlar da çok uygun fiyatlı olmayacak ama daha uygun fiyatlı olacaklar. Bence şahaneler. Ben zaten mini far paletlerini çok daha fazla seviyorum. Kesinlikle bir an bir aklım gitmedi değil. Yani elinde bu far paleti varken onu almaya tabii ki hiç gerek yok. Modern Renaissance'ı da renk hikayesi dolayısıyla aslında istiyor değilim.
Ama çok da alasım var yani. <laughs> Öyle de bir şey var. Gerçekten formülasyonu çok seviyorum. Açıkçası benimkinin de e, birazcık eskimeye başladığını, hatta eskimeye başlamadı, eskidi yani. Gerçekten yani ışıltılı farları sanki birazcık şeyini yitirdi. Daha gırç gırç, böyle daha kuru olmaya başladılar. Gerçekten çok güzel görünüyor. yüzde yüz öneririm. Yani kullan, alıp kullanmama gerek yok. Eminim çok güzel. Eminim yani. Bunu da söylemiş olayım. Böylece çıkmadan hani böyle bir şey alacaksınızdır mesela. Soğuk alt tonlu bir palet arıyorsunuzdur. Mis, bebek. Ve en başta bahsettiğim Natasha Denona'nın Xenon paletine iki bin dört yüz kırk dokuz T L vermeye de bence gerek yok. Bu far paleti gayet de onun yerine geçer. Neyse, bitirdim. Evet, bu ürünler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıya mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.